Efendim kripto, kripto ekranına hoş geldiniz. Bugün konuğum kripto para uzmanı Oytun Es. Oytun Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Sağ olun, sizler nasılsınız?
İyiyim. Geçen haftadan bu haftaya bayağı olaylar olaylar. Şimdi baktığımız zaman hakikaten e, piyasalar hareketli. E, Amerika'da da yine hareketlilik var. Bir takım şirketlerin işte yeni stratejileri, politikaları, e, sah- sahneye giren, e, sahaya giren yeni oyuncular kripto dünyasında. Şimdi öncelikle e, isterseniz bir, bir haftayı bir yorumlayalım. E, nasıl buldunuz, gelişmeler hakkında ne söylersiniz?
Tabii şuradan başlamakta fayda var. Geçen hafta e, Powell'ın açıklamalarından sonra özellikle bir kere şunu söylemek lazım. Yani son süreçte tamamıyla A B D borsalarıyla doğru korelasyon içerisinde hareket eden Bitcoin fiyatlamasına zaten tanıklık ediyoruz. Yani bizim zaten kendi içerisimizdeki haber akışı oldukça olumlu olmasına rağmen makro taraftaki verilerle bu desteklenmediği için Bitcoin tarafında sert geri çekilmeler gördük. E, son süreçte özellikle geçen hafta Powell'ın açıklamalarından sonra A B D borsalarında bir miktar toparlanma yaşanmasıyla beraber Bitcoin tarafında da yukarı yönlü atakların geldiğini gördük. Ethereum tarafında iki bin doların üzerinde tutunan bir fiyatlamaya şahitlik ettik. Aslında e, düne kadar, hatta e, bu geç, dün gece yarısına kadar e, bakıldığı zaman Bitcoin tarafında oldukça olumlu giden bir fiyatlamaya sahiptik. Haber akışına sahiptik. Ama e, bugün itibariyle bir miktar geri çekilmenin olduğunu görüyoruz. Ama bundan sonraki süreçte dediğim gibi e, uzun bir süre bana göre makro verilerle doğru korelasyon içerisinde hareket eden bir Bitcoin fiyatlamasına şahitlik edeceğimiz için ben artık daha çok kendi iç dinamiklerimizden ziyade makro verilere odaklanmayı daha doğru buluyorum Bitcoin tarafında.
Aynen. Peki e, Bitcoin'in bugün geldiği nokta işte seksen altı bin dolarların üzerinde e, ne kadar süreli devam eder? doksan bin dolarları ne zaman görür? Şimdi Bitcoin yatırımcısı da bizden daha heyecanlı, daha agresif, volatiliteyi seven, adeta böyle debisi yüksek dalgalarda sörf yapmayı seven yatırımcılar. Onlar heyecanla bekliyorlar. Ne öngörünüz sizin bu konuda?
E, açıkçası ben doksan bin dolar seviyesini ayrıca önemsiyorum ki e, Bitcoin tarafında e, son birkaç gündür buranın zorlandığına zaten tanıklık ediyoruz. Şundan dolayı çok önemsiyorum. Yaklaşık iki aydır Bitcoin tarafında yüz dokuz bin dolarlardan gelen bir düşen trendimiz var. Ve e, bu düşen trend çizgisi tabii ki dinamik e, bir çizgi bu. Aşağı doğru geliyor. Fakat şu an itibariyle tam doksan bin dolar seviyesinden geçiyor ve burada elli günlük hareketli ortalamayla üst üste gelmiş durumda. Yani doksan bin dolar seviyesinde Bitcoin önünde iki tane önemli direnç var. Bir, birincisi yüz dokuz bin beş yüz dolardan gelen düşen trend, ikincisi de elli günlük hareketli ortalama. Eğer Bitcoin burayı yukarı yönlü kırmayı başarabilirse, doksan bin doların üzerinde kalmayı başarabilirse Bana göre bu doksan yüz bin dolar arasındaki bandı çok hızlı geçebilir. Yani çok hızlı bir şekilde yüz bin dolar bandına gidebilir. O yönüyle ben Bitcoin tarafında doksan bin dolar hikayesini çok önemsiyorum. Bir de tabii şunu söylemek lazım. Madem teknik verileri konuşuyoruz. iki yüz günlük hareketli ortalamasının çok uzun zaman aradan sonra aşağısına düşen bir Bitcoin fiyatlamasını konuşuyorduk. Yaklaşık e, bir hafta evvel. Fakat Bitcoin tarafında bunun toparlayıp artık iki yüz günlük hareketli ortalamanın yukarısına geldiği bir senaryoyu konuşuyoruz. Ama hala tam üzerindeyiz. Yani aşağı yönlü de Bitcoin tarafında baktığımız zaman seksen beş bin dolar seviyesinin kritik bir seviye olduğunu biliyoruz. Çünkü iki yüz günlük hareketli ortalama aslında bir trendsetter'dır, trend belirleyicidir. E, bu yönüyle bakıldığı zaman da seksen beş bin dolar aşağıda, yukarıda doksan bin dolar, e, iki tane böyle önemli seviyenin arasına sıkışmış e, bir alanda hareket eden Bitcoin fiyatlamasına şahitlik ediyoruz.
Peki bu yüz bin doların üzerine çıktı, atıyorum yüz yirmi bin dolarları zorladı, o yüz dokuz bin, yüz altı bin seviyesinin de o direnç seviyesinin üzerine çıktığını farz edersek düzeltmesi çok sert mi olur? Yoksa yine böyle hani tabii on beş bin dolarlardan falan bahsetmiyoruz ama eskiden olduğu gibi. Yani nasıl sert bir düzeltme mi öngörüyorsunuz orada? Bir, çünkü orada bir satışlar olacak, kar satışları olacak. Orada ne söylersiniz?
E, açıkçası küresel anlamda bir sıkıntı yaşamazsak, makro verilerde herhangi bir problem kaynaklanmazsa, evet normal şartlar altında hikaye devam ederse elbette yüz bin dolar seviyesinde, yüz on bin dolar seviyesinde dirençlerle karşılaşacaktır.
Tabii normal şartlar altında. <laughs>
Fakat bakıldığı zaman zaten önceden bu seviyelere çıkmıştı. Yani yüz dokuz bin beş yüz dolara kadar zaten e, Bitcoin tarafında yükselişe tanıklık etmiştik ki zaten şu anda onun düzeltmesini yaşıyoruz. Yani yüz dokuz bin beş yüz dolar seviyesinin Bitcoin tarafında şu an geldiğimiz seviyeler düzeltmesi.
Hı hı.
Gerek Bitcoin'in kendi iş dinamikleri, gerek makro taraftan gelen veriler e, artık şu saatten sonra çok da bir önem arz etmiyor. Neticede fiyatlama burada. E, tabii ki burada dirençlerle karşılaşacaktır ama makro taraftan herhangi bir problem oluşmazsa ben buradaki düzeltmeleri bu sefer sınırlı olacağını düşünüyorum. Çünkü zaten Bitcoin bu seviyeleri önceden görmüştü ve şu anda onun düzeltmesinin içerisindeyiz.
O zaman şöyle bir e, beklenti oluşuyor mesela bende, işte yüz dokuz bin seviyelerini geçtiğinde zaten bugün onun düzeltmesini yaşıyoruz dediniz. O zaman yüz altmış bin, yüz yetmiş bin dolarlara gelip bunun düzeltmesi olur mu algılamamız gerekiyor?
E, tabii ki o seviyeler artık Bitcoin tarafında e, önceden görülmemiş seviyeler. Ama şunu çok net bir şekilde biliyoruz Sami Bey. Yani Bitcoin tarafında all time high seviyesi, tüm zamanların seviyesi, zirve seviyesi ne zaman yukarı yönlü kırılsa e, hemen üstüne çıkıp oralarda Bitcoin durmuyor. Yani orayı kırdığı zaman sert bir kırılım yapıp üzerine e, ekleyerek devam ediyor.
Hı hı.
O yüzden benim şahsi beklentim yüz dokuz bin beş yüz dolar seviyesi, yüz on bin dolar seviyesi diyelim. Yukarı yönlü kırıldığı zaman Bitcoin tarafında yük-, yükselişin çok daha sertleşmesi. Ama sizin de söylediğiniz gibi elbette ki yukarıda bir yerde stabilize yakaladıktan sonra gene sert geri çekilmeler yaşayacaktır. E, Bitcoin'in tarihinde bunlar çok var. E, ama benim şahsi beklentim bu boğa rallisi içerisinde Bitcoin tarafında yüz elli bin dolarla iki yüz bin dolar arası fiyatlanan bir, e, Bitcoin grafiği.
Ee, peki şimdi diyelim ki e, uluslararası dış ticarette özellikle Donald Trump'ın hani zaman zaman ticaret savaşlarıyla geri ortalığı ama sonra işte mütekabiliyet yasasına göre, kuralına göre ülkelerle ikili anlaşmalar yapıyor, tek tek görüşmeler yapıyor. Şimdi diyelim ki bu anlamda e, Rusya ile Ukrayna arasında yeni bir e, anlaşma yapıldı ve orada bir sulh sağlandı. E, kripto paralarla özellikle e, küresel kriz ya da belirsizlik, gerginlik arasında nasıl bir korelasyon kurması lazım yatırımcının?
Aslında buna iki türlü cevap verebilirim. Yani şöyle bir cevap verebilirim. Kripto paralarla bu küresel belirsizlikler arasında daha öncesinde içeriye kurumsal yatırım bu kadar fazla girmeden evvel, spot Bitcoin E T F'leri onaylanmadan evvel e, ters bir korelasyon vardı. Yani, e, belirsizlik arttıkça, bir problem, e, seviyesi yükseldikçe dünyada, e, Bitcoin ve kripto paralarda biz yukarı yönlü sert ataklar görürdük. Fakat son süreçte özellikle spot Bitcoin E T F'lerinin onaylanmasından sonra bu, e, negatif korelasyona dönmüş durumda. Yani belirsizlikler arttıkça Bitcoin ve kripto paralarda da sert, e, satışlar görüyoruz. Bunun da sebebi şu, şu anda Bitcoin'in kendi içerisinde yaşadığımız boğa rallisi e, E T F merkezli bir boğa rallisi. Yani, e, E T F'ler üzerinden giren parayla Bitcoin tarafındaki yukarı yönlü sert atakların geldiğini görüyoruz. E, E T F dediğimiz şeyler de borsa yatırım fonları. Yani orada borsalarda sert geri çekilmeler varken Bitcoin buradan çok sert bir satış dalgası yediği için yukarı yönlü gidemiyor. E, o yüzden orada herhangi bir sulhun sağlanması durumunda ortadan belirsizlik kalkacağı için, e, bana göre bunun fiyatlaması Bitcoin tarafında olumlu olarak tahtaya yansıyacaktır.
O zaman şu anda altınla ters korelasyon içinde Bitcoin. Çünkü altında belirsizliği çok seviyor bugünkü durumda.
Kesinlikle öyle ama felsefi açıdan olması gerekeni bana sorarsanız altında doğru korelasyon içerisinde olması gerekir.
Aslında olması gereken o.
Çünkü biz Evet, çünkü biz Bitcoin'i dijital altın olarak, e, zaten tanımlıyoruz. Yapıları da birbirine çok benziyor, sınırlı varlıklar olması dolayısıyla. Ama son süreçte Bitcoin'in geldiği, e, nokta, e, A B D borsalarıyla doğru korelasyon içerisinde hareket eden bir varlık olarak gözüküyor.
Şimdi peki yakın tarihte diyelim ki beş yıl içinde e, dijital paralar kağıt paraların yerini alabilir mi? Bence alabilir. Yani bunun hani beş demeyelim, altı diyelim ya da on diyelim. Günün sonunda kağıt paralar artık hayatımızdan çıkacak. Bu artık bunu görmek için bugün kahin olmaya gerek yok. Peki kağıt paraların yerini aldığında o zaman e, dolar gibi mi bir işlem görecek, yoksa yani altınla korelasyonunda bu defa yine paralel mi gidecek? Ne dersiniz? Bugün yatırım aracı olarak kullanıyoruz çünkü bunu ekseriyetle.
E, Kesinlikle öyle. Zaten yani kağıt paraların ortadan kalkma süreci sizin de söylediğiniz gibi hali hazırda başlamış durumda. Yani bazı devletler hatta bununla alakalı e, çalışmalarını tamamladılar, tarihler ortaya koydular.
Tabii tabii tabii.
O tarihlerden sonra isteseniz de kağıt paraları o devletler içerisinde kullanamayacaksınız. E, dünyanın gidişatı da bu yönde. Yani bundan sonraki süreçte artık e, her şey dijital tarafa kaydığı gibi ekonomi alışkanlıkları da dijital tarafa kayıyor. Tabii Bitcoin tarafında şunu söylemek lazım. Bitcoin'in ortaya çıkış hikayesi çok da e, harcama yapmaya müsait bir teknolojisi yok. Yani Bitcoin aslında bir değer saklama aracı.
Hı hı.
Yani altyapı olarak da e, bütün insanların harcamalarında Bitcoin kullanması zaten şu andaki teknolojiyle çok mümkün değil. Bunun için farklı kripto varlıklar var, farklı projeler var. Ama Bitcoin özelinde konuşacaksak eğer, Bitcoin bana göre bir değer saklama aracı ve bundan sonra da böyle e, kalacak. Yani bunu şunun gibi düşünmek lazım. Nasıl ki biz e, markete çıktığımız zaman e, herhangi bir harcama yaptığımızda altın veremiyoruz, ya daha doğrusu vermiyoruz ama altın gene çok kıymetli bir şey.
Tabii. Tabii.
Bana göre Bitcoin bu işin altını, yani bundan sonraki süreçte de çok kıymetli olmaya devam edecek. Fakat bir değer saklama aracı olarak e, bu kıymetini muhafaza edecek.
O zaman bir varlık koruma aracı diyerek bu, bunu tasarruf yapmaya da yatırım yapmaya devam edeceğiz. Çünkü bir tanesi seksen altı bin, seksen yedi bin dolar, hatta yüz bin dolarlara geldiğinde bununla alışveriş yapmak mümkün değil. Yani bunun kuruşunun kuruşunun kuruşu olması lazım ya da yavru coinler işte. O zaman da yeni kripto paralar, yeni isimlerle dolar endeksli ya da alt gene başka bir hikayesi olan ama alışverişte kullanacağımız yeni kriptolar olacak. Peki Bitcoin'in dışındaki altcoin'lerde durum nedir Oytun Bey?
E, tabii e, genel piyasa olarak soruyorsunuz galiba, fiyatlama anlamında.
Tabii tabii genel genel piyasa olarak soruyorum. Tabii ki burada hani ön plana çıkanlar var, işte Ethereum gibi, Solana gibi. Ya onun dışında hani aman ya bunlara da çok dikkat edin. Hani hikayeleri var mıdır yok mudur araştırın bakın, ondan sonra hani önünüze gelen altcoin'i de almayın diyebileceğimiz, tabii ki burada yatırım tavsiyesi değil ama yine de hani bir en azından bir vatandaşa, yatırımcıya da bir finansal okuryazarlık açısından, kripto finansal okuryazarlık açısından da bir faydamız olsun.
Tabii ki. Şöyle tabii altcoin alanına girdiğimiz zaman Ethereum'dan bahsetmeden <laughs> maalesef geçemiyoruz.
Tabii.
Çünkü nasıl kripto para piyasasında Bitcoin'e rağmen bir şey olmuyorsa altcoin piyasasında da Ethereum'a rağmen bir şey olmuyor. Ve Ethereum tarafında genel anlamda bir önce yorumlamam gerekirse yüzler maalesef gülmüyor. Yani Bitcoin tarafında bir önceki zirvenin kırılıp üzerine yüzde altmış koyulup yüz dokuz bin beş yüz dolarlara gelinmiş olmasına rağmen Ethereum'da bırakın üzerine yüzde altmış koymayı, bir önceki rally'nin zirvesine dahi Ethereum ulaşabilmiş değil. E tabii bu da ister istemez bütün altcoin piyasasına sirayet ediyor. Bütün altcoin piyasası e, bir şekilde e, yukarı yönlü sert ataklarını, beklenen sert atakları yapamıyor. Tabii belki son süreçte şunu söyleyebiliriz. Yani Ethereum tarafında çok olumlu şeyler olmuyor ama hani cımbızla e, ayıkla derseniz belki şunu söyleyebilirim.
Hı hı.
E, Ethereum Bitcoin paritesinde e, son süreçte baktığınız zaman çok net bir düşen trend görürsünüz. E, evet, e, bazen Bitcoin'in yükselişiyle beraber Ethereum dolar bazlı yükselişler gerçekleştiriyor ama e, Bitcoin paritesinde çok sert bir şekilde geri çekiliyor. Bu iki yönlü de böyle. Yani Bitcoin yukarı çıkarken de Ethereum Bitcoin kadar yukarı çıkamıyor ve Bitcoin paritesinde aşağı yönlü e, ezilmeye devam ediyor. Bitcoin aşağı giderken de bu sefer Ethereum Bitcoin'den daha fazla dolar bazlı geri çekildiği için yine e, Bitcoin paritesinde sert bir şekilde geri çekilme oluyor. Fakat son bir haftada baktığımız zaman buradaki görünümün biraz stabilite yakaladığını görüyoruz. Hala yukarı yönlü bir trend oluşmuş değil ama en azından buradaki geri çekilmenin bir miktar durduğunu görüyoruz. Tabii bunu iki yönlü yorumlayabiliriz. Birincisi, ya bu zaten Ethereum Bitcoin paritesinin daha dip yönlü gidecek bir yeri kalmadı. Bu Ethereum daha nereye gidecek diye de yorumlanabilir. İkinci olarak şöyle de yorumlanabilir. Artık aşağıda beklenen dibi buldu. Bundan sonra bir dönüş hareketi yaparak yukarı yönlü hareketine devam edecek diye yorumlanabilir. Aslında iki yorum da birbiriyle çelişen yorumlar değil. Bana göre iki yorum da doğru. Ben bundan sonraki süreçte Bitcoin'in özellikle şu beklediğimiz doksan bin dolar üzerindeki fiyatlama inşallah gelirse Ethereum tarafında da bunun sert bir şekilde fiyatlamaya sirayet edeceğini düşünüyorum. Ve e, Ethereum'daki tabii ki toparlanma bütün altcoin piyasasına sirayet edecektir. Ama ben burada bir dip parantez açmak istiyorum. Benim şahsi beklentim önceki boğa rallilerinde olduğu gibi bütün altcoin'lerin yukarı yönlü sert gittiği bir altcoin rallisi ben açıkçası beklemiyorum. Daha sınırlı e, altcoin'ler içerisinde yaşanacak bir altcoin rallisi ve A B D menşeli altcoin'lerin ön plana çıktığı bir süreç açıkçası bekliyorum.
Peki o zaman şöyle, e, Trump'ın kurduğu kripto para platformu U S D bir adlı e, sabit coin'i piyasaya süreceği açıklandı. Bununla ilgili de A B D Başkanı Trump e, açıklamalarda yaptı. Bunu piyasaya süreceğini söyledi. Hatta e, World Liberty Financial'ın açıklamasında bu U S, U S D one'ın birebir oranında A B D doları karşılığında takas edilebileceğini ve bir anlamda e, tamamen A B D hazine tahvili, dolar mevzuatları ve diğer nakit benzerleriyle destekleneceğini belirtti. Şimdi ne söylersiniz bununla ilgili? Nasıl bir e, etki yaratır ya da bir hani domino etkisi yaratır mı ya da bir hani bir abilik yapar mı bu anlamda, öncülük yapar mı?
Şöyle, son süreçte özellikle Trump başa geldikten sonra biz A B D tarafında gelen açıklamalarda, özellikle regülasyonlarla alakalı gelen açıklamalarda stabil kriptolara hep bir dip parantez açıldığını gördük. Bana göre bu çok önemli. Şundan dolayı önemli. Bana göre kripto para ekosisteminin en yumuşak karınlarından bir tanesi stabil kriptolar. Çünkü çok büyük market cap'e ulaşmış durumdalar. Özellikle Tether şirketi ve e, Avrupa'da bazı problemler yaşadılar ve Avrupa borsalarından delist edildiği süreçlere tanıklık ettik. Ve e, şöyle bir problem var Sami Bey. Stabil kriptolarda çıkabilecek bir problem bundan sonra sadece stabil kriptoları bağlamaz.
Hı hı.
Bitcoin'i de bağlar, Ethereum'u da bağlar, bütün altcoin ekosistemini de bağlar ve kripto paraları orada çıkacak bir problem çok büyük bir buhrana doğru sürükler. O yüzden bu tarafta regülasyonların doğru bir şekilde yapılması, birebir oranda dolarla desteklenen, çünkü hali hazırda şu anda e, bazı stabil kripto varlıkların birebir dolarla desteklenmekten ziyade birebir varlıklarla desteklendiği ifadelerine tanıklık ediyoruz. E, bunun gerçekten birebir dolarla desteklendiği, stabil kriptoların ön plana çıktığı, bunun regülasyonlarla sınırlarının doğru çizildiği stabil kripto para piyasası bütün kripto para ekosistemini rahatlatır. Ben bundan sonraki süreçte regülasyonların yoğunlaşmasıyla beraber bütün devletleri öncelikli olarak stabil kripto para piyasasını düzenleyeceğini düşünüyorum. E tabii e, Trump'ın çocuklarının başında bulunduğu vakfın e, bununla alakalı bir adım atıyor olması oldukça önemli ve kıymetli. Bundan sonraki süreçte tabii orada e, piyasada farklı oyuncular da var. E, eskiden beri yer alan oyuncular da var. Onlarla bir rekabet içerisine girecekler. Ama bundan sonraki süreçte ben kripto para piyasasının büyürken stabil kripto para piyasasında doğru orantılı olarak hızlı bir şekilde büyüyeceğini, o yüzden net bir şekilde regüle edilmesi gereken bir piyasa olduğunu açıkçası düşünüyorum.
O zaman aslında Trump yönetiminde kaldığı bu dört yıl boyunca hani az önce konuştuğumuz doların yerine acaba kriptolar alır mı noktasında bu kriptonun biraz daha ön plana çıkacağı. Çünkü Trump'ın hamiliğinde bir e, uygulama, bir e, kripto olduğunu da söyleyebiliriz. Peki, peki Dünyanın önde gelen varlık yönetim şirketlerinden biri olan Fidelity var tabii. Burada kripto varlıklar alanında faaliyetlerini genişletmek amacıyla kendi Sabir kripto para birimini piyasaya sürmeye hazırlanıyor. Ve yaklaşık beş trilyon dolarlık varlığı yöneten şirketin bu hamlesi geleneksel finans kurumlarının kripto ekosistemiyle entegrasyon sürecine hız verileceği ifade ediliyor. Mesela bununla ilgili ne söylersiniz? Katılır mısınız? Bu görüş nasıl etkiler? Yani yeni yeni haberler gelmeye başlıyor çünkü piyasaya.
Evet, aslında e, yayının başında da söylemiştim ya, bizim kendi iş dinamiklerimizden gelen haber akışı oldukça olumlu. Biz maalesef makro verilerden gelen haber akışına bağlı olarak şu anda negatif piyasadan ayrışıyoruz diye. Bu haber de bunun e, güzel örneklerinden bir tanesi.
Tabii ki olumlu bir haber.
Evet, yani çok köklü kurumsal firmaların kripto para tarafında adımlar attığını görüyoruz ve bundan sonraki süreçte de bana göre daha fazla göreceğiz. E, tabii ki e, önemli bir haber akışı, çünkü kripto para piyasası olarak bundan bir e, çok uzun zaman önce değil, yani üç sene evvel, dört sene evvel, beş sene evvel e, bunlar e, konuşulduğu zaman aslında sadece şu haber bile tek başına kripto paralarda, Bitcoin'de yukarı yönlü sert atakları tetikleyebilirken şu anda artık gündemin normal haberlerinden bir tanesi olarak e, görülen haberler haline geldi. E, bu da kripto para ekosisteminin sınırlı bir zaman dilimi içerisinde ne kadar büyüdüğünü, ne kadar e, kurumsal e, yatırımcılar gözünde güven tahsis ettiğini net bir şekilde bize gösteriyor.
Peki bu aslında bu Financial Times'ın haberinden gördüm ben bunu. Fidelity tarafından geliştirilecek olan sabit kripto paranın diyor haberde, kripto para piyasalarında nakit benzeri işlev görecek şekilde tasarlanacak. Yani bayağı burada hani biz hani makro piyasalarda, makro ekonomide olumsuz rakamları görüyoruz ülkeler arasında ticarette ama kripto dünyası böyle sanki bambaşka bir regülasyonlarla, bambaşka haberlerle geleceğe daha umutla bakmamızı sağlayan bir takım e, ciddi anlamda yatırımlar yapılıyor. Örneğin Afrika'da hidroelektrik santraline bağlı kripto madeni kurulmuş. Mesela bu da benim çok ilgimi çekti. Özellikle tabii Philip Walton'ın C E O'sunun e, olduğu bir e, kripto madeni.
Çok önemli.
E, Zambiya'nın Demokratik Kongo Cumhuriyeti sınırında bir bölgede Bitcoin madenciliği faaliyeti yürütülüyormuş. Afrika enteresan bir pazar. Bu bitmesi benim aklıma gelmemişti böyle bir şey. Afrika neden Afrika yani? Ne dersiniz?
Şöyle, tabii büyük ihtimalle fizyolojik şartları hidroelektrik santrali kurmaya elverişli olduğu için Afrika tarafında muhtemelen bir maliyet hesaplaması yapıldı. O tarafa yönlenildi. Şu yönüyle de çok önemli. Şimdi biz bundan yaklaşık bir dört sene evvel Çin'in madencileri kendi ülkesinden kovduğuna tanıklık etmiştik.
Tabii pahalı diye
Bunun da evet temel motivasyonu da şuydu: çok fazla elektrik harcıyorlar, çok fazla elektrik.
<laughs> tüketiyor.
Biz o zaman diyorduk ki yani bu böyle devam etmeyecek. Yenilenebilir enerji tarafına, Bitcoin tarafında, madencilik tarafında gitgide geçiş olacak diye. İşte yavaş yavaş bunlar gerçekleşiyor. Yani e, Es, eski Bitcoin artık yok. Eski Bitcoin madenciliği yok. Eskiden çok eleştirilen bir şeydi Bitcoin madenciliği. Fakat şu anda bununla alakalı zaten veriler de yayınlanıyor. E, ne kadar oranda yenilenebilir enerjiyle bu madencilik yapılıyor, ne kadar normal. Bu oranlara baktığımız zaman da Bitcoin madenciliği içerisindeki yenilenebilir enerji oranının gitgide yükseldiğine tanıklık ediyoruz. İşte bu anlamda da işte bu hidroelektrik e, santralleri üzerinden yapılan, işte rüzgar enerjisi üzerinden yapılan e, ve oradan üretilen elektrikle yapılan Bitcoin madenciliği çok önem, çok kıymet e, kazanıyor. Çünkü Bitcoin'in en çok eleştirildiği noktalardan bir tanesi buydu. E, bundan sonraki süreçte bu oranın, yenilenebilir enerji oranının gitgide Bitcoin madenciliğinde arttığına tanıklık edeceğiz.
Şimdi burada mesela kripto para madenciliğinde kullanılan özel cihazlar, sizin de söylediğiniz gibi e, özellikle hidroelektrik santrallerine bağlı olarak çalışıyor. Burada da su kaynakları çok fazlaymış. Her makine günde yaklaşık beş dolar değerinde Bitcoin elde ediyor ve B B C'nin görüştüğü bir yetkili diyor ki elektrik şirketiyle yaptıkları ortaklık sayesinde ucuza enerji kullandıklarını ve Bitcoin'in değeri düşse bile karlarını koruyabileceği söyleniyor. Burada Bitcoin bir de maliyeti var tabii ki bu para biriminin.
Tabii.
Bu maliyeti düşürünce de en azından değer kaybındaki zararlar da böylelikle azalmış oluyor. Ama bu arada Çin'de mesela inanılmaz derecede güneş enerjileri var, işte yenilenebilir enerji. Ama Çin galiba bütün bu enerjisini e, normal üretimde, imalat sanayinde kullanmak üzere ayırdı. Ama bir taraftan da Amerika kripto madencilerine sahip çıktı. Yani Çin'in hayır dediğini Amerika evet dediği için mesela bu da beni çok şaşırtmadı ama Trump da bunların hakikaten e, abiliği yapmak için son derece e, uygun bir profil. Ne söylersiniz son olarak?
Şöyle söylemek lazım. Çin'in elinde çok büyük bir fırsat vardı sizin de söylediğiniz gibi ki yani göz göre göre kaçırdı ve şu an çok pişman olduklarını düşünüyorum.
Kaçırdı onu yani.
Çünkü o, o dönemden bu yana hem Bitcoin fiyatlama açısından hem teknoloji açısından hem adaptasyon açısından hem kabul edilebilirlik açısından çok farklı bir noktaya geldi ki o dönem yaklaşık madencilerin yüzde altmışını elinde bulunduruyordu Çin.
Bence de.
Bu bir kere çok büyük bir güç. Şundan dolayı çok büyük bir güç. Evet, bu tabii ki arzu edeceğimiz bir şey değil. Bundan sonra söyleyeceğim şey. Ama teknik olarak mümkün bir şey. Eğer madencilerin yüzde ellisinden fazlasına siz söz geçirebiliyorsanız Bitcoin'in bundan sonraki süreçte bazı karar alma mekanizmaları içerisinde de söz hakkına sahip oluyorsunuz. Ve bu çok büyük bir güç. Çin bu elindeki gücü aldı, A B D'nin eline kendi elleriyle verdi.
Altın tepsiyle hediye etti. <laughs>
Aynen öyle, altın tepsiyle hediye etti. E, A B D'de e, bunu tabii ki reddetmedi, aldı. E, şu anda belki Çin menşeli bu haberleri konuşacakken e, A B D menşeli konuşuyoruz.
Vallahi hiç şaşırmam. Çin kendi kriptosu parasını çıkarmaya kalkarsa hiç de şaşırmam. O altınları toplayıp kriptocuları ülke dışına çıkarttı ama yani geri kalmayacaktır bundan. Yani Çinliler de çok aslında kıvrak hareket ediyorlar. Yani bak işlerine geldiğinde iyi bir planlamayla bir Çin'in kendi kripto parası da çıkar mı beş yıl sonra, neden olmasın diyelim.
Oytun Bey, çok teşekkür ediyorum. Oytun Es, kripto para uzmanı. Son sözlerinizi alayım, sizle veda edelim beraber.
Evet, e, Bitcoin tarafında demin de söylediğim gibi makro veriler ışığında fiyatlanacağımız e, bir sürece tekrar giriyoruz.
Giriyoruz.
doksan bin dolar seviyesi çok kritik, aşağıda seksen beş bin dolar seviyesi çok kritik. Benim şahsi e, ümidim inşallah doksan bin dolar yukarı yönlü kırılır ve hem Bitcoin tarafında hem altcoin'ler tarafında yüzümüzün güldüğü bir sürece tanıklık ederiz.
Efendim piyasaların en pozitif e, şu anda yatırımı kripto para ve altın. İkisi de zaten biliyorsunuz çok iyi anlaşıyorlar. İki, iki iyi arkadaş yatırım aracı olarak garantili. Biri bir tarafta, biri, biri eskinin, biri yeninin en pozitif yatırım aracı bugün için. Çok teşekkür ediyorum. Kripto para uzmanı Oytun Es, kolaylıklar gelsin diyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Görüşmek üzere efendim. Sağ olun. Efendim kripto dünyasından bugün haberlerimiz bu kadardı. Kripto ekranına böylelikle veda ediyoruz. Haftaya aynı gün aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.